LÖSEV Lösemi Çocuklar Sağlık Eğitim Vakfı olarak bizler biliyorsunuz yıllardır 98 yılından bugüne kadar lösemili çocuklarımız başta olmak üzere son yıllarda da yetişkin kanser hastaları da dahil olmak üzere maddi, manevi, ani ve sosyal desteklerimizi aralıksız olarak ulaştıran uluslararası bir sivil toplum kuruluşuyuz. Pandemi sürecinde tabii aslına bakarsanız keşke yaşanmasaydı ama kanser hastalarını daha iyi anladığımız da bir süreç oldu. Onlar biliyorsunuz tedavileri süresince maske takmak, toplu taşımı kullanamama gibi, hijyenlerine çok dikkat etme gibi hastalığın gerekliliklerini yerine getiriyorlardı ve biz onları aslında toplumda maske taktıkları için dışlıyorduk. Hastalığın bulaşıcı olduğunu düşünüyorduk. Oysa ki yaklaşık bir yıldır ülkemizde ve dünyada yaşanan bu pandemi süreciyle birlikte kanser hastalarının yaşadığı tüm zorlukları da aslında biz de yaşayarak tecrübe etmiş olduk. Ailelerimizde yine gelirleri düşenler ya da işlerinden olan babalar oldu ve bu onların hem tedavi süreci devam ederken hem de üzerine pandemi gibi bir sürecin gelmesiyle aileleri ciddi anlamda olumsuz etkiledi. Biz var gücümüzle pandeminin ilk gününden beri kuru gıda bağışlarımızla, nakdi bağışlarımızla ailelerimizin yanında durmaya devam ettik, ediyoruz da. LÖSEV büyüdü diye görselleri mutlaka izleyicilerimiz de görmüşlerdir. Son yıllarda özellikle lösemi çocuklarının yanı sıra Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan tüm yetişkin erişkin kanser hastaları da LÖSEV'e artık kayıt olup LÖSEV'in maddi, manevi, ayni, sosyal desteklerinden yararlanabilme imkanına sahipler. Şu an tüm Türkiye'de yaklaşık 50 bine yakın kayıtlı hastamız var. Bu hastalıkla mücadele eden ve maalesef her geçen gün hastalık tabii giderek artıyor. Biz de hiç durmadan hastalarımızın yanında olmaya, onların bu zorlu hastalık süreçlerinde onlara destek olmaya gayret ediyoruz. Biz Bursa bölge olarak aslında Güney Marmara ile de ilgileniyoruz. Yani sadece Bursa değil, Balıkesir, Çanakkale ve Yalova illeri de bizim Bursa şubemize bağlı, LÖSEV'in Bursa bölgesine bağlı. Zaten LÖSEV'in şubeleşmesi aslına bakarsanız şubelerin olduğu illerde daha çok hematoloji, onkoloji kliniklerinin olduğu illerde olmak üzere konuşlanıyor. Bölge civarında da yaklaşık 3000'e yakın hastamız olduğundan bahsedebiliriz yardım götürdüğümüz. Biz aslında sahayı çok aktif kullanan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Sizler de yakından biliyorsunuz çalışmalarımızı. Yani afişlerimizle, brandalarımızla, sürekli halkın içinde, röportajlarımızla ya da dolandırıcılara karşı yaptığımız uyarılarla biliyorsunuz maalesef hala LÖSEV adına kapı kapı gezip bağış toplayan insanlarla da mücadele ediyoruz. Tüm bu çalışmaları sahada çok aktif yürütürken tabii bu çalışmalardan maalesef bir adım daha geride durmak zorunda kaldık. LÖSEV'in iki yüzü var. Bir yüzü tamamen lösemili ve kanser hastalarına dönükken diğer yüzü de toplumun sağlıklı bireylerine dönük. Kansere yakalanmadan önce insanlarda hastalıkla ilgili bir bilinç oluşturabilmek adına da anaokulundan üniversiteye kadar iş hayatında, her sektörde, insan kaynağının olduğu her yerde diyebiliriz. Kansere karşı bilinçlendirme seminerleri düzenliyorduk. Kaldı ki pandemiye kadar. Tabii bu eğitimlerimize maalesef ara vermek durumunda kaldık.
Kısmen de olsa online olarak bu sunumlarımızı yapıyoruz. İstiyoruz ki insanlar illa bu hastalığı başına gelmeden ya da yakınında, ailesinde birinde olmadan hastalığın ne olduğunun farkına varsın. Duyarlılıklarını ona göre arttırabilsinler. Bu çalışmalarımız biraz tabii ki pandemi sürecinde sekteye uğradı ama onun dışında dediğim gibi yardımlarımız hatta daha da artarak, daha da hızlandırarak yardım süreçlerimizi bu süreçte hastalarımıza ilettik.